Sevgili arkadaşlarım selamlar, sevgiler. Deniz Hoca TV'ye hoş geldiniz. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Artık son videomuzla birlikteyiz arkadaşlar. Duygusal anlar yaşamayalım. Videomuzu çekelim. Ondan sonra vedalaşırız sevgili arkadaşlarım. Haydi bakalım hemen geçelim son videomuza. 13. soruda kalmıştık değerli arkadaşlar. Ve çözeceğimiz 12 tane soru var. Tamamlayıp bitiriyoruz. Haydi bakalım. Şimdi diyor ki 2x artı y eşittir 6'yı karşıya atarsam 2x artı y eşittir 6 ve x eksi y eşittir 3. 3'ü karşıya atarsam doğrularının kesim noktasından geçen. Önce bunların kesim noktasını bulabilmek için bir ortak çözüm yapacağız arkadaşlar. Taraf tarafa toplarsak y'ler gider. 3x eşittir 9'da x kaç gelir? 3. Yerine yazarsam şurada 3 eksi y eşittir 3'ten y kaç gelir? 0. Yani bu kesiştikleri noktaya P dersem 3'e 0 noktasından geçen ve arkadaşlar eğimi eksi 3 bölü 2 olan. Eğimi eksi 3 bölü 2 olan. Bir noktası ve eğimi bilinen doğru denklemi. Neydi arkadaşlar? Y eksi y0 eşittir m parantezinde x eksi x0'dı. İşte benim x0 ve y0 dediğim noktalar P noktasının koordinatlarıdır. Dolayısıyla y eksi 0 eşittir eksi 3 bölü 2 parantezinde x eksi 3'tür. Yani y eşittir. Eksi 3'ü yukarı dağıtın. Eksi 3x artı 9 bölü 2'dir. İçler dışlar çarpımı yapın. 2y eşittir. Eksi 3x artı 9. Arkadaşlar 3x'i sol tarafa alalım. Bakın 3x artı 2y eşittir 9 aradığımız doğru denklemidir. Evet. Soru 14. Yukarıdaki grafik x ile y arasında doğrusal bir bağıntı veriyor. Bu bağıntının denklemi nedir diyor. Arkadaşlar bakın. Şöyle bir yatay doğru çekersem. Eğim neydi? Özür diliyorum. Yatay doğru çekersem. Şu uzunluk 3'tür. Şurası 1'dir. Doğru mu? Yani bu doğrunun eğimi D doğrusu olsun. 1 bölü 3'tür. Bir de arkadaşlar noktalardan birini yazayım. Bu noktada x 3 iken y 4'tür. Bu noktaya da P diyeyim. Bakın az önce yaptığımız şeyin aynısı. Bir noktası ve eğimi bilinen doğru denklemidir bu. Doğru mu? Peki o zaman y eksi 4 eşittir 1 bölü 3 parantezinde x eksi 3'tür. Buradan ne yapıyoruz? Şu y eksi 4 sabit kalsın. Şurayı x eksi 3 bölü 3 olarak yazayım. Paydasında 1 var. İçler dışlar. Çarpımı yaparsanız arkadaşlar ne geliyor bakın. 3y eksi 12 eşittir x eksi 3. 12'yi karşıya attım.
3y eşittir x artı 9 oldu. Her iki tarafı 3'e böldüm. X artı 9 bölü kaç geldi? 3. Edirne seçeneği cevaptır. Bir noktası ve eğim bilinen doğru denklemi, her iki soruyu da aynı yöntemle çözdük. Soru 15. Bakıyoruz. A noktası 1'e A, D doğrusu üzerinde olduğuna göre A kaçtır? Arkadaşlar şu noktaya bakın. B noktası diyeyim. X'i 0, Y'si 4. Şu noktaya X'i 3, Y'si 0 dedim. C noktası. Demek ki arkadaşlar M BA eşittir M AC'dir. Yani <clears throat> bu üç nokta doğrusal olduğu için ikişerli ikişerli yazılan eğimler birbirine eşittir. İki noktası bilinen doğrunun eğimini nasıl yazıyordum? Y'lerin farkını x'lerin farkına bölüyordum. Bak A ve B için yazıyorum. A eksi 4 bölü 1 eksi 0. A ve C için yazıyorum. A eksi 0 bölü 1 eksi 3. Yani yukarısı A eksi 4 bölü 1 eksi A. Burası da A bölü eksi 2 oldu. İçler dışlar yapalım. Çarptığınız zaman arkadaşlar ne gelecek bakın. Eksi 2A artı 8 eşittir A eksi A kare. Hepsini sol tarafa atıyorum. Bakın. A kare eksi 3A eksi burasına geliyor. Artı 8 geliyordu. Kaç yapıyor arkadaşlar? Artı 8 eşite geldi 0. Peki. Bir eksiklik mi yaptım? Hemen kontrol ediyorum. 4 eksi A, A eksi 4 değil mi? A'dan 4'ü çıkardım. 1'den neyi çıkardım? Ha şurası arkadaşlar. Şurası 0. Hemen düzelteyim. O kadar hata olur değil mi? 1 eksi 0. Şu taraftan da arkadaşlarım A eksi 1, 1 eksi 3 dedik. Hemen düzelttik. Şurayı ne yaptık? 0 yaptık. Öyle değil mi? Peki. O zaman A eksi 4 bölü 1 eşittir A bölü eksi 2. İçler dışlar yapıyoruz. Eksi 2A artı 8 eşittir A. 2A'yı karşıya alıyorum. 3A eşittir 8 ve A eşittir kaç geliyor? 8 bölü 3. O 0'ı A olarak yazdığım için arkadaşlar düzelttim. Dikkat edin. Yani AB'nin eğimiyle AC'nin eğimini birbirine eşitlemiş olduk. Evet, soru 16. Çevresi 6 birim olan OABC dikdörtgeni. Arkadaşlar şuraya bakın. A dersem, şuraya da A dersem, şuraya 3 eksi A, şuraya da 3 eksi A diyebilirim. Doğru mu? Evet. Peki. Doğruyu alıyorum.
X artı 2y eksi 4 eşittir 0 denkleminde x yerine 0 yazarsam bak 0 artı 2y eşittir 4, y kaç gelir? 2. Y yerine 0 yazarsam x artı 0 eşittir 4'ten x eşittir 4 gelir. Demek ki bunun x koordinatı 4, y koordinatı da kaçmış arkadaşlar? 2'ymiş. Yani 2'ye 1 oranı varmış. Peki burada ne yapacağız? Bakın eğer burada 2'ye 1 oranı varsa arkadaşlar benzerlik yapabilirsiniz. Doğru mu? Ve şöyle yaparsınız benzerliği. Mesela şurası 2 noktası olduğu için şurası 2 eksi a'dır. Buradan benzerlik yapıyorum. 2 eksi a'nın arkadaşlar tamamı 2'ye oranı eşittir. Şuradan 3 eksi a'nın, bak şunları silebilirim artık. Buradan 3 eksi a'nın aşağıda toplam kaça oranı? 4'e oranı. Buradan 2 ile 4 gider. 1'e 2 kalır. İçler dışlar yaparsanız 4 eksi 2a eşittir. 3 eksi a'dan a eşittir 1 gelir. Demek ki sevgili arkadaşlar bu dikdörtgenimizin kısa kenarı 1, uzun kenarı kaçtır? 2'dir. Burası da 1, burası da 2. Yani aslında 2'ye 4'lük oran bize o oranı veriyordu ama net olarak görün istedim. Tamam mı? Buna göre sevgili arkadaşlarım ne gelmiş oluyor? Dikdörtgenin alanı diyor. 2 çarpı 1'den 2 gelmiş olacaktır. Evet, soru 17. Şekilde dik koordinat düzleminde D1, D2 doğruları A noktasında dik kesiştiğini söylüyor. Bu doğruların x eksenini kestiği noktalar arasındaki uzaklık 6 birim diyor. Arkadaşlar şöyle şekli biraz büyüteceğim. Bakın. Şimdi şuradan bir dik inersek sevgili arkadaşlarım. Bak şurası 2 birimdir. X koordinatı 2. Burası 3 birimdir. Y koordinatı 3 çünkü, değil mi? Peki. Şimdi ben şuraya A dersem. Şuraya da arkadaşlar 4 eksi A diyeceğim. Neden? Çünkü toplam 6 birim ya. Eğer şuraya A artı 2 diyorsak buraya da 4 eksi A diyeceğiz ki bunların toplamı kaç etsin? 6. Buradan yola çıkarak 6'yı yakaladım. Peki. Şimdi ne yapacağım? Şimdi öklit yapacağım arkadaşlar. Bakın öklit yapacağım. H kare eşittir P çarpı K. Yani 3'ün karesi eşittir A artı 2 çarpı 4 eksi A. Bunu hiç birbirine dağıtmadan 3'ün karesi 9'dur. A'ya 1 dersem buraya 3. A'ya 1 dersem burada 3 gelir sağlar mı? Evet. O zaman arkadaşlar A'yı kaç buldum? 1 buldum. Yani şu uzunluk 1'miş. Peki bu uzunluk kaç? 3. Şimdi dikkat edin. Burası 3'e 3 olduğu için bu açı kaç geliyor? 45. Yani burada gördüğün bütün dik üçgenler ikizkenar dik üçgendir. O zaman şurası da 1 ise bak burası 2. 3 de buradan. Bura kaç geldi? 5. O zaman şu noktada 5'tir. Çünkü burada 45 derecedir. Yine aynı şekilde bura 1 ise bura 1'dir.
Yani şu arada kaç kalır? 4 kalır. Soru zaten sana y eksenini kestiği noktalar arasındaki uzaklığı soruyordu. Onu da arkadaşlar 4 olarak bulmuş olduk. Evet, sıradaki 18. Diyor ki arkadaşlar A noktası doğrusu üzerinde olduğuna göre doğrunun eğimi kaçtır? Bak, A noktası doğru üzerindeyse x yerine götürüp 2 yazacaksın. Y yerine götürüp kaç yazacaksın? 3. Tamam mı? Yani 2'yi buraya dağıttım. Eksi 2m artı 2 artı 3m eksi 6 artı 1 eşit 0. Topladım. M eksi 3 eşittir 0. M kaç geldi? 3. Arkadaşlar dikkat. M'i 3 bulduk. Yerine yazıyoruz. Bak şimdi m yerine 3 yazarsam eksi 3 artı 1'den burası eksi 2x artı m'i 3 buldum. 3 eksi 2 y artı 1 eşittir 0. Buradan y'yi yalnız bırakırsak 2x eksi 1 gelir ve x'in katsayısı bize eğimi verir. Yani cevap Denizli'dir. Şimdi hemen 3'ü bulduk diye oh eğim de m ile gösteriliyordu. Hemen 3 diye tuzağa düşmüyoruz arkadaşlar. M buradaki sayıdır değil mi? Yerine yazdığınız zaman size eğimi verecek denklem 2x eksi 1 denklemidir. Onun katsayısı da 2'dir. Evet, soru 19. Şimdi şu arkadaşlar doğruyu bir düzenleyelim. Bu doğruda 2y'yi karşıya atarsam 2y eşittir x artı 3, y eşittir 1 bölü 2x artı 3 bölü 2'dir. Her iki tarafı 2'ye bölersem. Yani bu doğrunun arkadaşlar eğimi kaçtır? 1 bölü 2'dir. Bize diyor ki A noktasından geçen A noktası 2'ye eksi 3 ve eğimi 1 bölü 2 olan demek istiyor aslında. Niye? Çünkü eğer bu doğruya ben paralelsem eğimlerim eşit, doğru mu? O zaman ben bu doğrunun eğimini buldum. 1 bölü 2 ve benim doğrumun eğimi de 1 bölü 2'dir. Peki ben doğrum için artık denklemi yazabilirim değil mi? Nokta belli, eğim belli. Zaten sana onu soruyor. O zaman y eksi eksi 3 eşittir 1 bölü 2 parantezinde x eksi 2. Burası arkadaşlar y artı 3 eşittir x eksi 2 bölü 2. İçler dışlar yapıyorum. 2y artı 6 eşittir x eksi 2. Buradan da hepsini sağ tarafa atıyorum. Ya da sol tarafa. Artık nasıl denk gelirse arkadaşlar. Mesela 2y eksi x artı 8 eşit 0. Var mı? 2y eksi x artı 8 yok. Hepsini demek ki diğer tarafa atmışız. Hangisini vermişse. Bak hepsini sağ tarafa atıyorum. Sağ tarafa atarsam X eksi 2y eksi 8 değil mi? X eksi 2y eksi 8. Cevabımız C seçeneği gelmiş oldu. Yani ya hepsini sağ tarafa atıyor ya da sol tarafa atıyor. Sen de deniyorsun. Hangisi şıklardaysa cevap odur diyorsun. Bu kadar. Haydi bakalım devam. Soru 20. Diyor ki uç noktaları AB olan doğru parçasının orta dikmesinin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın. Öncelikle AB doğrusunun eğimini bulalım. M AB eşittir. A noktası 2'ye 3, B noktası 6'ya 1. Önce bunun eğimini bulalım. Bakın 3 eksi 1 bölü 2 eksi 6. Yani 2 bölü eksi 4. Yani arkadaşlar eksi 1 bölü 2'dir değil mi? Eğimi buldunuz, tamam mı? Sonra bunun orta dikmesi diyor. Dikkat edin. Şöyle bir D doğrusu çizerseniz arkadaşlar tam ortadan dik olacak şekilde. O zaman bizim burada AB doğrumuzun eğimiyle D doğrumuzun eğimleri çarpımı eksi 1'di değil mi? Dik kesişen doğruların eğimleri çarpımı eksi 1'dir. Peki ben AB'yi ne buldum? Eğim olarak 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 çarpı MD eşittir eksi 1'den. Buradan MD ne gelir? 2 değil mi? İçler dışlar. Demek ki D doğrumun eğimi 2. Arkadaşlar bir de ben D doğrusunun orta nokta koordinatından koordinatı yakalayacağım. Şurası da P noktası olsun. Bak bu P noktasının koordinatı 2 artı 6 bölü 2 virgül 3 artı 1 bölü 2 değil mi? Yani burası kaç geliyor arkadaşlar? 4. Burası kaç geliyor? 2. Demek ki bizim P noktamız 4'e 2. Öyle değil mi? 4'e 2 ve eğimimiz ne gelmiş oldu? 2. O zaman denklemi yazıyoruz. Y eksi 2 eşittir 2 parantezinde x eksi 4. Y eksi 2 eşittir 2x eksi 8. Sonra arkadaşlar hepsini sol tarafa atsam, attığımı farz edin. Ya da sağ tarafa atayım. 0 eşittir 2x eksi y eksi 6'dır. Var mı şıklarda? Var. Denizli seçeneği cevaptır. Tamam mı? Yani ya sağ tarafa atıyorsun ya sol tarafa atıyorsun. Şıklarda hangisini vermişse. İkisinin aynı anda olma ihtimali zaten yok arkadaşlar. Tamam. Haydi bakalım. Soru 21. Dik koordinat düzleminde y eşittir x, 2x eksi y eşittir 8 doğruları ile x ekseni arasında kalan üçgensel bölgenin alanı. Sevgili arkadaşlar bakın. Şimdi ben koordinat sistemini çizeyim.
Şöyle çizdim. Şurası x ekseni, şurası y ekseni. Bizim ilk doğrumuz y eşittir x doğrusu. Birinci açıortay doğrusu. Şuna y eşittir x diyoruz, tamam mı? Bunun ikinci doğruyu alıyorum. Bak 2x eksi y eşittir 8. Burada arkadaşlar x'e 0 verirsem y eksi 8, y'ye 0 verirsem x 4'tür. Yani bu doğrumuz x 4 iken y eksi 8'den geçiyor, öyle değil mi? Yani nasıl bir doğru? Şöyle bir doğru arkadaşlar. Şöyle bir doğru. Bak burası 4 iken burası kaçtır? Eksi 8'miş, öyle değil mi? Bunu çizdim. Şimdi bunun x ekseni ile arasında kalan üçgensel bölgenin alanını soruyor bize. Peki şimdi bu doğrunun y eşittir x doğrusuyla kesişmesini nasıl bulacağım? Bak şöyle. İlk doğruda y eşittir x'tir. İkinci doğruda y eşittir 2x eksi 8'dir. Bunları birbirine eşitlersem 2x eksi 8 eşittir x'ten x eşittir 8 gelir. Yani bunu ekseni kestiği nokta kaç arkadaşlar? 8'dir. O zaman bunun y koordinatı da 8'dir. Yani benim şu taralı bölge olarak isimlendirdiğim alan tabanı 4 birim, yüksekliği 8 birim olan üçgenin alanıdır. O zaman bu üçgenin alanı 4 çarpı 8 bölü 2'den 32 bölü 8, o da kaç arkadaşlar? 16 gelmiş olur. Çok güzel bir soru. Tam sınav tipi soru. Şimdi yine benzerlerini göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Soru 22. Dik koordinat düzleminde K pozitif gerçel sayı olmak üzere doğruları ve x ekseni arasında kalan alan 42 diyor. Buna göre K kaçtır diyor arkadaşlar. Bakın sistem şu. Şimdi koordinat düzlemimi çizdim. Çizdim. Y eşittir 3x. Arkadaşlar x'e 1 versem y 3. Yani y eşit kx doğrusu olduğu için şöyle bir çizim yapacağız. Buradan y eşittir 3x doğrusunu çizdim. Diğer taraftan şurada k pozitif sayı değil mi? Bak y eşittir. Ya da şöyle yapayım. Y artı x bölü 2 eşittir k'da. Bak x'e 0 dersem y eşittir k'dır. Y'ye 0 dersem x eşittir 2k'dır. K pozitif olduğu için diğer doğrumuz da arkadaşlar şöyle bir doğrudur. Bakın. Şöyle. Yani y'si k'ymış arkadaşlarım. X'i de 2k'ymış. Şurası da 2k. Doğru mu? Şimdi bu doğrularla x ekseni arasında kalan bölge demek şurasıdır. Benim Şu noktayı bulmam lazım. Bak bu P noktasını bulmak için arkadaşlar ne yapıyorum? Y eşittir 3x doğrusuyla y eşittir eksi x bölü 2 artı k doğrularını eşitliyorum. Buna göre 3x eşittir eksi x bölü 2 artı k. Bunu bu tarafa attım. 3x artı x bölü 2 eşittir k. Payda eşitledim. 7x bölü 2 eşittir k. Buradan arkadaşlar x'i yalnız bırakırsam bak ne gelecek x? 2k bölü 7. Doğru mu? Bunu getirip bir yerde yerine yazayım. Mesela şurada yerine yazayım arkadaşlar. Y eşittir 3 çarpı 2k bölü 7'den y'si 6k bölü 7 gelir. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bu arkadaşlar bu P noktasının koordinatlarını yazdınız. X'i 2k bölü 7, y'si de 6k bölü 7'dir. Yani bunun tabanı 2k ve arkadaşlar yüksekliği bakın y kadar. Nedir? 6k bölü 7'dir. İşte bu üçgenin alanı 42'ymiş. Hadi bu üçgenin alanını yazalım. Bakın yazıyorum. Taban 2k çarpı yükseklik. 6k bölü 7 bölü 2 üçgenin alanıdır. Eşittir 42. Arkadaşlar ikiler gider. Buradan bakın 6k kare bölü 7 eşittir 42. 42 6'ya böldüm 7. İçler dışlar. K kare 49'dan K kaç gelir? 7 gelir. Peki ne istiyor soru benden? K'yı istiyor. Bakın çok uzun bir soru arkadaşlar. Gerçekten uzun bir soru ama çözmeye değer, sınavda çıkar bir soru. Haydi bakalım. Devam ediyoruz. 23. soru. D1 doğrusuna bakıyorum. Arkadaşlar D1 doğrusunda x'e 0 verirsem y kaç gelir? 8. Y'ye 0 verirsem x kaç gelir? 4. Yani burada şunu görmüş oldum. X eksenini 4'te, y eksenini kaçta kesiyor? 8'de. Aynı şeyi D2 doğrusuna yapıyorum. Eğer x'e 0 verirsem y kaç gelir? 15. Y'ye 0 verirsem x kaç gelir? 10. Demek ki x'i 10'da, y'yi kaçta kesiyor? 15'te. Sevgili arkadaşlar, buradan şimdi taralı bölgenin alanını bulmak için büyük üçgenden küçük üçgeni çıkarıyorum. Büyük üçgenin alanı, bak taralı alan eşittir. Büyük üçgenin alanı 10 çarpı 15 bölü 2'dir. Eksi küçüğün alanı 4 çarpı 8 bölü 2'dir. Yani arkadaşlar 75 eksi 16'dan cevabımız 59 gelmiş olacaktır.
Evet, haydi bakalım. Final sorumuz sevgili arkadaşlar. Bu soru çok kıymetli. 96 videonun son videosunun son sorusu. Haydi bakalım. Dik koordinat düzleminde merkezi 5'e 4 olan bir çember. Bak neler yapmışız. X ekseni, Y ekseni. Demişiz ki merkezi 5'e 4. Yani X koordinatı bakın 5, Y koordinatı 4'müş. Öyle değil mi arkadaşlar? Biraz daha aşağı yazayım. Y koordinatı 4'müş. Burada bir çemberimizin merkezi varmış. Y eksenine teğet diyor arkadaşlar. Bak şimdi merkezi buradaysa ve bu Y eksenine teğetse dikkat edin. Eğer merkez buraysa Y eksenine teğetse arkadaşlar merkezden gelen doğru teğetle dik kesişeceği için çemberin burada geçme zorunluluğu vardır. Bakın. Çember burasıdır. Tamam mı? Biraz kötü çizdim ama biraz böyle değişik bir şekil oldu ama çember. Peki şimdi bunun x eksenini kestiği noktalar arasındaki uzaklığı soruyor. Bakın şöyle. Şimdi bunun şu çektiğiniz uzunluğu bize yarıçapını vermez mi? Öyle değil mi arkadaşlar? Bak şurası 5 birim değil mi? Burası 5'tir. Ondan sonra şunu çekeriz. Burası 5'tir. Burası 4 olduğu için burası 4'tür. Hop burası kaç geldi? 3. Şurayı uzattım. Kirişi dik kesen doğru iki eşit parçaya bölüyordu. Burası da 3. X eksenini kestiği noktalar arasındaki uzaklık. Şuraya A ve B diyeyim arkadaşlar. Bakın AB arası uzaklık 3 artı 3'ten kaç gelir? 6 gelmiş olur. Evet arkadaşlarım, çok şükür aylardır verdiğimiz emeğin karşılığında artık videolarımızı tamamladık. Umarım siz de verdiğiniz emeklerin, izlediğiniz videoların, çözdüğünüz soruların karşılığında hedeflediğiniz sınava ulaşırsınız. Arkadaşlar bu yolda tabii ki azim ve çalışma sizi başarıya götürecektir arkadaşlar. Yine de Allah yardımcınız olsun diyelim. Şansınız yerinde gitsin. İnşallah hedefinize ulaşırsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.